Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Stihl M S iki yüz elli motor testerenin kutu açılımını yapacağım. İşte hiç açılmadığı gibi Stihl M S iki yüz elli motor testere orijinal Çin yapımı. Neden Çin yapımı? Çünkü Çin'de bildiğiniz gibi işçilik ve maddeler, yani malzemeler, ham maddeler ucuz oluyor. İşçilik de ucuz oluyor. Bu sebeple birçok ünlü marka motorun Çin'de yapılmasını istiyor. Hindistan, Brezilya değişiyor bu gibi. İşte Stihl M S iki yüz elli motorlu testere. Kutusundan sadece motor, buji anahtarı, gaz ayar anahtarı, Stihl logoları var üzerinde. Buji anahtarın üzerinde Stihl logosu var. Burada kullanım talimatı, yani kullanım kılavuzu, garanti belgesi var. Sadal mühür basmışlar. Başka bir şey yok. Kutunun kutu sadece motor bulunuyor. Kutunun dışında pala ve zincirini ayrı koymuşlar. Aynı kutuda değil. İşte gördüğünüz gibi Stihl M S iki yüz elli Çin yapım motor testere. Burada gördüğünüz gibi Made in China yazıyor. Ama orijinal motor. Orijinal motoru Çin'e ürettiriyorlar. Kendi motorları. Şimdi palasını takacağım. Ardından bir de, e, çalıştırmayı yaparız. Stihl motorlar bu modeli inşaatlarda ve çokça tavsiye edilip kullanılıyor.
İnşaatlarda, özellikle köylerde de kullanılıyor. Husqvarna modelleri tavsiye etmektense Stihl modellerini tavsiye ederim. Yani Husqvarna motor, motorlarda tamiri, bakımı, parçası çok karışık ve burası karbüratör takozları, plastik saplamaları, yalama olma gibi riskleri var. Bir de çok zor sökülüyor. Yani motor bozulsa her, her insan o motoru tamir edemez. Hatta zincirini bile takamaz. Ama Stihl ise motoru basit bir şekilde sökülebilmesi için ta eskiden beri aynı üretime devam etmiştir. İnsanlar da motorun sökülmesini, ta bakımını ezberlemişler zaten. Tanıdık geliyor onlara da. Yeni modellerde tanıdık geldiği için onlar için kolaylık oluyor. Ama Husqvarna modelleri sürekli değişikliğe gittiği için kullanıcılar açısından zorluk çıkıyor. Karbüratörlerini sökmek zor oluyor. Normal kullanıcının daha başında bozulsa sökme mecburiyeti var. Ta daha başından eve de inemezsiniz ama adamlar sinir oluyor, motor sahipleri, ama söküyorlar ama bir şey e, kapağını açıyorlar, bakıyorlar, ne görsünler, bir de karbüratör nasıl sökülecek, bulmaca gibi yapmışlar motoru. Artı motora benzin pompası eklemişler motorlara. Benzin pompası da ayrı bir ayrı bir zorluk olmuş, ayrı bir yedek parça olmuş, ayrı bir yani full gibi yapmışlar. Ne kadar fullse o kadar arıza olur. Ne kadar fullse sökmesi de o kadar zor olur. Mesela bir Toros'u gördüğün zaman içi basit, çok kolay görünüyor. Ama bir B M W'ye baktığın zaman ne görüyorsunuz? Her yeri, her şey var. Bir sürü otomatik beyinler, roleler dolu doldurmuşlar. O arabayı zenginler satıyor. Fakirler ise B M W diye alıyorlar. Ahını çekiyorlar. Ahını fakirler masraf ediyor diye satıyorlar. Fakirler de ucuz diye, güzel, zevkli olur diye alıyorlar ama ne olsa ömürlerini o arabalara harcıyorlar. Ömürlerini değil ya, birkaç yılını o arabaya harcıyorlar. Tamirden tamire ustalara veriyorlar. Bir iki gün gitmeden yine bozuluyor. Zaten öyle bir arkadaşım vardı. O da videoyu um-, izliyordur umarım. Şimdi motoru sonunda taktık.
Benzin ve yağını da dolduruyoruz. Yarım litre benzini iki kapak iki zamanlı koyuyoruz. Zincir yağı aslında otuz numara ama ben video yaptığım için, vaktim olmadığı için iki zamanlı doldurdum. Olur mu derseler tabii ki daha iyi olur hatta. Size bir iddiada daha bulunayım. Motorların fiyat çok yüksek. bin T L, dokuz yüz ila bin T L arası motorlar var. Mesela Zomax gibi. O motorlar bunlar neredeyse hiç aratmıyor. Ama illa pahalı kaliteli motor alayım deyip model marka soruyorsanız Stihl derim. Husqvarna'yı söküm zorluğu, parça fazlalığı, yani içini iyice doldurmuşlar, kalabalık yapmışlar. Neredeyse bulmacaya benziyor, yapboza benziyor. Bu yüzden kullanıcılara, ormanda çalışanlara, köyde bulunanlara tavsiye etmem. Bunda ise benzin pompası yok bakın. Kapağı da kolaylıkla açılıyor. Gaza basıp cikleyi aşağı indiriyorsunuz. Kapak hemen çıkıyor bakın. Hava filtresi bu da buradan sökebiliyorsunuz. Bu kapağı açıp filtreyi de söküp bu kolaylıkla çıkarabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Buradan bujiyi de bu şekilde çıkarıyor. Karbüratör sökerken burada iki tane cıvata var. Telini de buradan gaza basıp çıkarıp çıkarabiliyorsunuz. Kolaylıkla sökebilirsiniz bunu. İleride karbüratör nasıl sökülür videolarda yaparım. Aynı şeyi de Husqvarna'da yaparım ama Husqvarna bayağı zor. Tam bir yapboz. Eğer işiniz çoksa, bir ustanın işi çoksa, acilse, yani motor bekliyorsa bayağı uğraştırıyor. Şimdi motoru çalıştıracağız. Şimdi gaza basıyorsunuz. Buradaki jikleyi aşağı indiriyorsunuz. Ondan sonra gaz salıyorsunuz. Gaz zaten takılı kaldı. Ondan sonra geri salıyorsunuz. Gaza dokunmuyorsunuz. Çalıştığı zaman gaza basıyor. Bakın şu anda.
Hemen stop edip bir alıyorsunuz. Zincir yağlaması da tamam. Rodaj zamanı var. Rodayı da bir süre çalıştırıyorsunuz. Yarım depo da yeter. Çalışırken arada gaza basıp bırakıyorsunuz. Çünkü silindire birikmiş yağı egzozdan atması gerekiyor. Bu yüzden arada gaz vermeniz gerekiyor. Ve de Stihl iki yüz ellilerin birçoğunda starter e, ip makarası kırıyor. Bunun sebebi kırmasının önüne geçmek için starteri daha hızlı çekmeniz gerekiyor. Ne kadar hızlı çekerseniz o kadar kolay kolay çekersiniz. Ne kadar güç verirseniz o kadar kolay çekersiniz. Eğer yavaş çekerseniz kolunuz takılır. Öyle motorlar var. Bunda öyle bir şey yok. Bu normal, yumuşak görünüyor. Eğer o durumlara düşmek istemiyorum, kolunu hızlı çekin. Bazen iyi takıldığını hissetmeden motoru çalıştırmış olursunuz. Neyse arkadaşlar, Stihl M S iki yüz elli motorlu testerenin kutu açılımını yaptım. Hakkında da bilgiler verdim. Yarım litreden biraz fazla, yarım litreye kadar benzin alıyor. İki kapak aşağı benzin koymayın. Kapağın boyu diyorsanız işte gördüğünüz gibi kapak. Bu şekilde size yeterlidir. Daha azı zarar verebilir. Şimdi de kılıfını da takıyoruz. Stihl M S iki yüz elli kutu açılımını yaptım. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.